İlişkisinde sorun yaşayanlar ve ben ne yapsam olmuyor diyenler. Bu tabii ki evli olanlar için de geçerli. Sizin için kartlarıma sormak istiyorum. Bakalım e, hani kartlarımız bize ilişkiniz hakkında neler söyleyecek. Ayrıca kartlarımı açmadan önce birden ona kadar e, aklınızdan bir rakam geçirin. Bu rakamların karşılığını yorumlara yazacağım arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Nedir? E, sizi sömüren e, ya da tüketen bir sevgilinin varlığını işaret ediyor. Karşı taraf için gereğinden fazla fedakarlık yapıyorsunuz ya da gereğinden fazla kendinizden ödün veriyorsunuz. E, artık ilişki gönül ilişkisinden çıkıp bir nevi saplantı veya tutsaklık haline dönüşmüş. Yani bir nevi tek taraflı e, gibi görünüyor. İsteseniz bile çeşitli sebeplerden dolayı e, bu ilişkiyi bitirmeniz de mümkün olmuyor. E, ayrıca aldatma, yalan ve güven eksikliği çok fazla. Aslında e, aklınızdaki kişi kesinlikle göründüğünden çok farklı bir insan. Artık belki de sizin için e, zincirleri kırma vaktinin geldiğini söyleyebilirim.